Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün şimdi neydi? Bu oyun ismi neydi? Payback 2. Payback 2 oynuyoruz. Bir tur yapalım. İlkten başladık oyuna. Oyuna ilkten başladık. Ay. Oyuna ilkten başladık. Şimdi bomba savaşı roket var bizde. 100 tane. Oha. Lan oğlum headshot yaptım. Headshot yapmadım da o adam haksızlık yaptı. 2 dakikada doğru. Aga be, headshot olacaktı. Aga yendik. Levent Completer. Levent Completer. Birinci olduk yine her zamanki gibi. Devam. Bir tur daha yapalım. Yarışta yaparız. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Araba çalayım gari. Bu arabayla gideriz gari. To Lakers. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Allahu Ekber. Ben de şu yandakini de alayım. 3 tane şu yandaki gruba da alayım ben de. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Selamun aleyküm. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Canım çok az. Hadi. Oha, otobüsle geldi attı bana, headshot yaptı. Lan headshot dedim. Aga be. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Allah, nereye attım? Şuraya da alayım ben. Headshot. Come on. Come on man. Hep bu hep bu. Bas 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 bas, hiç durma. Durma durma, bas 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 bas. Bas bas bas, polis geldi, Allahu Ekber. Allah. Come on. Daha kim var? Bunu da patlatayım. Kim var lan? Come on baby. Come on. Allahu Ekber.
Ölsene lan. 3 kişiye karşı tek ya. 3 kişiye karşı tek abi. Bir tek ben mi savaşacağım burada ya? Bir tek ben mi savaşacağım? Bak arabayı da aldı atmaya çalışıyor. Çakal. Giriz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayır, hayır. Patlatalım şu arabayı. Patlat. Heh, adamım. Attım şimdi. Devam. Headshot. Headshot. Aga be. Aga be. Daha 2 dakika var turun bitmesine. Headshot. Allah beni. Karavanın içindeyim.
Ne yapıyorsun içeride? Çık bakayım dışarı.
Niye?
Ne yapacaksın oğlum içeride? Geç. İndir o şeyleri, otur sen. Daha doğrusu onun üstüne oturma, onu bir silkelemek lazım.
Doğum ki.
Yastıkları.
Ay. Come on baby, come on. Kim var başka? Allahu Ekber. Arkam dönük attım abi. Lan otobüs patladı. Aga be. <laughs> Aga be. Gelmesin lan. Allah razı olsun kardeş. Beni öldürdün. Kendi takım arkadaşım öldürdü beni kardeş. Kendi takım arkadaşım beni öldürdü kardeş.
Tamam, tamam.
Aldım. Ay bismillah. Allah. Arabalar gitsiniz de siz. Ne uğraşıyorsunuz? Şurada savaş yapıyoruz. Savaşım karıştırmış. Şurada Türkiye vs İngiltere savaşı oluyor.
Yok.
Allah. Devam ki hayır. Allah. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Levent Completer. Bitti.
Levan. Bir de araba. Complete.
Aynen bunu bulacağım.
Heh, yarış arabalar geldi. Yarış başlıyor.
Kanka bak benim nasıl bilemedim. Bu ne ya?
Hoca yarış başladı.
Oha.
Allahu Ekber, 1 milyon araba birden yarış mı yapılırmış?
Gel gel gel.
Bu kadar araba bile gerçek hayatta yarış yapmaz he.
Ama hayır.
Bu kadar araba birden yarış mı yapılırmış? Devam ki o. Devam ki. Kaydırdık. Bir kaydırmamızda da siz de. Lan en arkadayım ya. Bu ne? Gerizekalı. Bir çıkıp tekrardan gideceğim ya.
Bu ne?
Allahu Ekber. Haydi bismillah. Ben de bak sizin. Ay. Okey. Şurada da bir kaydırıyoruz. Karışmayın arkadaş.
Kanka güzel olacak gördün mü? Dur dur ne yapıyor?
Ya işte YouTuber'lık videomu çekiyorum. Devam ki. Hadi bakayım, bassana lan. Hadi. Hayır. Ben.
Gel gel. Ne? Güzel mi? Aa daha dur daha güzel bir şey deneyeceğim.
Tamam. Hadi çıkalım, başka oyuna girelim.
Bu ne?
Başka oyuna gireceğim.
Video çekiyor musun hala?
Hala video çekiyorum. 7. dakikaya kadar geldim. Video hesabımın ismi ne onu sana söyleyeyim. Ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Şeydi. Aysu Nilsu yaz. Aysu Nilsu. Tamam mı?
Tamam.
Aysu Nilsu yaz, benim videolarım çıkacak. Okey?
Aysu ne?
Aysu A Y S U bir de N I L S.
Aysu.
Aysu Nilsu.
Aysu Nilsu.
Hesabımın ismi. Onu verdim sana, tamam mı? Sonra da videolarıma like atabilirsin. 6 abonem var. 6.
Bak benim kanalımın adını biliyor musun?
Ne?
Of of.
Of. Of of. Uy. <laughs>
O O F O O F. Tamam mı?
Tamam, okey.
Benim videolarım çıkacak.
Tamam mı?
This tam this is devam kill. This devam.
Sana yorum yazarım. Ha? Ne olur?
Olur olur. Bana yorum yazabilirsin. 6 abonem var. Senin?
Benim mi?
Sen 1 milyon olamaz.
1 milyon. Neden?
Çünkü sen hangi gün başladın YouTuber'lığa?
YouTuber'lığa ben galiba 5 yaşındayken başlamıştım. Abartma.
Abarttın.
Şaka.
5 yaşında YouTuber'lık seni kabul etmez.
Şaka yapıyorum. 6 mıydı neydi ya?
Kabul etmez. 7 olman gerek.
Doğru 7'ydi evet. Kaç gün önceydi?
Ya kaç gün sonra yaptın? Kaç gün? Kaç gün?
Kaç gün önce yaptım tamam. Herhalde yani bir ay olmuştur yani.
O zaman 1 milyon abone olamaz. Ben
Hep unutuyorum.
bile 2 ayda şu anda 2 ay oldu YouTuber'lık yapana kadar 6 aboneyim.
Oğlum
2 ayda bak. O kadar zor yani.
ben sana şaka yapıyorum.
2 ayda 6 abone.
Ben sana şaka yapıyorum. Benim abim YouTuber. Ama videolarını bıraktı. Sadece 5 abonesi var.
Benim de 6.
Bak onun hesap görüntüsü var biliyor musun?
Allah. Hı. Tamam, ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki video için hazırlanıyorum. Sonraki videomuza kadar görüşürüz. Videomuzun sonu. Hoşçakalın. Bay bay.